Yeni kavga konumuz bu mu? Bununla ilgili mi tartışacağız şimdi artık yani?
Ne olur yani bir tane çiçek alsan?
Ya alamam, kusura bakma, niye alıyorum sana? Allah.
Ölür müsün, cimri misin?
Ölürüm var mı? Ölürüm.
Aşkım bana çiçek alır mısın?
Sen bakamazsın, öldürürsün. Bana bakamadığın gibi çiçeğe de bakamazsın sen. Aşkım Çin'den çiçek salgını gelmiş, çok tehlikeli. Hiç gerek yok.
Adı neymiş?
Gülsavar, Gülsaban, Gülsabanı.
Aşkım bana çiçek alsana.
Alalım. Çiçek de alalım. Ekonomi götümüze girdi, çiçek de alalım. Ben parayı sokaktan topluyorum çünkü.
Aşkım bana çiçek alsana.
Alırım seherim. Almaz mıyım?
Ne seheri be?
Kim seher?
Seher dedin.
Saçmalama.
Ya Seher dedin.
Saçmalama. Senin adın ne?
Ayten.
Ben Ayten'e niye seher diyeyim? Gel buraya, saçmalama Ayten.
Aşkım bana çiçek alsana.
Ha benimle evli olmak sana ödül olarak yetmiyor, çiçek istiyorsun. Tüh sana be. Tüh sana yazıklar.
Aşkım bana çiçek alsana.
Sana çelenk alacağım aşkım. Hı?
Gerçekten mi?
Cenazene o mutlu günü kutlamadan duramam. Bak böyle iyi oldu. Çiçek ne ki? Yemeğe getirdim seni. Fena mı?
Öküzsün öküz. Çiçek istiyorum ben.
Kabak çiçeği alayım, dolmasını yap. O da olur.
Aşkım bana çiçek